Herkes Eyübiye ilçesine bağlı Uğurlu'yla Yeniköy Mahallesi'nde oy kullanan okullar, oy kullanılan okullar, okulları ziyarete giden HDP'li grup engellendi. Bunun üzerine çıkan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü ve taraflar birbirine taş, sopa, bıçak ve tüfeklerle saldırdı. Havaya da ateş açılan kavgaya engel olmaya çalışan jandarma yetersiz kalınca Bölgeye takviye ekipler sevk edildi. Yaşananları görüntüleyen bir kameraman da dövülerek başından yaralandı. Olaylar takviye ekiplerin müdahalesiyle sonlandırılabildi. Çıkan olaylarda yaralanan 15 kişi ambulans ve otomobillerle kentteki hastanelere götürüldü. Şanlıurfa'da yaşanan gerginliğin sürmemesi için her iki mahallede polis ve jandarma zırhlı araçlarla önlemlerini artırdı.